Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Günümüz aydın olsun arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün size bayat ekmeğinden fırında börek yapacağım. Böyle ekmeklerimi ince ince doğrayacağım arkadaşlar. Sonra borcamın içine yumurtalarımı kıracağım. Neyse ki çatal yardımıyla da karıştırabiliriz. Böyle. Yoğurt ilave edeceğiz arkadaşlar. Tavama diziyorum arkadaşlar bunu, ekmekleri. Biraz yağ. Kırmızı biber, nane. Çok seviyoruz arkadaşlar bunlar içinde. Karabiber ekliyorum içine. Tavanın içine boşaltıyorum arkadaşlar böyle.
Kaşarlarımı da üstüne koyuyorum böyle. Ekmeklerimi fırına sürüyorum arkadaşlar.